Merhaba, bugün sizlere STM32 F446RE ile nasıl mikro servo motor sürülür onu aktaracağız. Karta atılması gereken kod videonun açıklama kısmında bulunuyor. Oradan koda ulaşabilirsiniz. Kodu Arduino IDE üzerinden STM'e atacağız. İyi seyirler.
Bu deneyde STM32 mikro denetleyicisi, bir servo motor, harici 5 volt güç kaynağı, jumper kablolar ve breadboard kullandık. STM32 servo motorun kontrolü için PWM sinyali üretirken breadboard'u ise bağlantıları düzenlemekte kullandık.
Evet, burada STM seçmek önemli. Öncelikle gerekli olan kütüphaneleri yüklüyoruz. Sonra buradan Tools, Nucleo Board, benim kullandığım bu olduğu için. Buradan gelip Nucleo 64'ü seçeceğiz. STM'iniz hangi COM'a bağlıysa buradan o COM'u seçmeniz gerekiyor. Benim kullandığım kartın serisi F446RE. Buradan onu seçiyoruz. Upload metodu buradan ST-Link yapmamız gerekiyor. Geri kalan bu kadar. Ellemenize gerek yok. Burada daha önceden yüklediğimiz kodu yapıştırıyoruz. Kod bu şekilde. Bu şekilde çalışıyor. Kodu kontrol etmek için burada verify ediyoruz kodu. Sorun yok. Şimdi buradan upload edebiliriz. Kartımız bağlı olmalı. Kartımız bağlı olmadan bu işlemi yapamayız. Zaten burada da işaret olacaktır. Upload ediyoruz. Biraz sürebilir bu kısmı. Bilgisayar ısınabilir. Kapatmanıza gerek yok. Evet, yüklendiği zaman done uploading yazacak burada. Bu kısım bu kadarlık.
Servo motoru kontrol etmek için kullandığımız STM32'nin datasheet'inde PWM sinyallerini üretmek için timer yapılarını inceledik. Özellikle TIM2 modülü ve çıkış pinlerinin konumları doğru bağlantı için dikkatlice incelenmeliydi.
Görmüş olduğunuz bu jumper sinyal pinimizdir. Sarı veya turuncu renktedir. Kırmızı jumperımız artı 5 voltu gösteriyorken kahverengi jumperımız ise GND'yi göstermektedir. Sinyal pinini kartımızın üzerinde yer alan D9'a bağlıyoruz. Servo motorumuzun artı ucunu kartın üzerinde yer alan 5 volta bağlıyoruz. Sonrasında eksi ucunu ise kartın üzerinde yer alan GND'ye bağlıyoruz. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra kartımızın bağlantılarını eksiksiz bir şekilde tamamlamış bulunmaktayız.
Gördüğünüz gibi STM32 mikro denetleyicisinden üretilen PWM sinyali ile servo motor başarılı bir şekilde kontrol edildi. PWM darbe genişliği değiştirilerek motorun açısını hassas bir şekilde ayarladık. Bu sayede hem mikro denetleyici programlamasını hem de donanım uyumluluğunu test ettik. Sistem doğru çalışıyor ve istediğimiz tepkiyi veriyor hale geldi.